Merhaba edebiyat severler. Bugün tüm zamanların en derin ve zamansız eserlerinden birinin, Victor Hugo'nun Sefillerinin kalbine iniyoruz. 1862'de yayınlanan bu Fransız başyapıtı, 19. yüzyıl Fransa'sı bağlamında sosyal adalet ve insanlık temalarını incelikle işliyor. Hikayenin merkezinde bir somun ekmek çaldığı için 19 yıl kürek cezasına çarptırılan JeanValjean var. Serbest bırakıldıktan sonra Valjean, onu reddeden bir toplumda yerini bulmakta zorlanır. Ancak şefkatli bir piskopos ona iyilik gösterdiğinde Valjean daha iyi bir insan olmaya yemin eder. Kimliğini değiştiren Valjean dürüst bir yaşam özler. Ancak amansız polis müfettişi Javert tarafından sürekli takip edilir. Javert'in kanuna sarsılmaz bağlılığı, Valjean'ın ahlaki gelişimine çarpıcı bir tezat oluşturur. Ardından kızı Cosette'i korumak için her şeyi feda eden bir kadın olan Fantine gelir. Valjean, Fantine'in trajik ölümünden sonra Cosette'e bakacağına söz verir ve onu kendi kızı gibi evlat edinir. Cosette büyüdükçe Valjean'ın onu korumak için verdiği sürekli mücadeleye ve çalkantılı geçmişiyle yüzleşmesine tanık oluruz. Sefiller bize renkli karakterlerden oluşan bir galeri sunar. Fırsatçı ve Cosette'e kötü davranan Thénardier ailesi ve ona aşık olan genç, tutkulu devrimci Marius. Bu romanın temaları zamansızdır. Sosyal eşitsizlik, merhamet ve kefaret ve adalet ile ahlak arasındaki çatışma. Javert'in iç çatışması, güçlü görev duygusu ile Valjean'da tanık olduğu merhamet arasında dramatik sonuna yol açar. Sonunda Valjean, kendi dokunaklı vedasından önce Cosette ve Marius'un mutluluğunu görerek huzura kavuşur. Sefiller sadece bir hikaye değil, insanlık durumunun derin bir keşfi ve toplumun kusurlarına güçlü bir eleştiridir. Eser, kişisel fedakarlık ve toplumsal yorumu harmanlayan dünya edebiyatının bir anıtı olarak kalmaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Victor Hugo'nun başyapıtına bu dalışı beğendiyseniz, daha fazla edebi macera için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi okumalar.